Teşekkür ederim Ömerciğim. Teşekkürler. Kardeşim sağ ol. Bayılıyorum şu sütlü kahveye be Rafi. Baksana bardaklar kocaman kocaman. Ya biraz pahalı ama artık ne yapalım, sen ödeyeceksin.
Hasan, benim derdim büyük.
Anlat kardeşim, ben buradayım.
Ben çok fena aşık oldum kardeş.
Vay kardeşim benim. Aşık oldun demek ha? Kime?
Defne'ye, Defne'ye.
Defne'ye mi? Bizim Mehmet Usta'nın kızı Defne'ye mi?
Evet, Mehmet Usta'nın kızı Defne'ye.
Ah, ah. Ben de bir zamanlar Defne'ye aşıktım Rafi'cim.
Sen de mi?
Evet ama vazgeçtim. Ya benimkisi ümitsiz bir aşktı kardeşim.
Ama ben onunla evlenmek istiyorum. O bir türlü kabul etmiyor.
Ya boş ver Rafi'cim ya. Yol yakınken sen bu sevdadan vazgeç. Ya sonra çok üzülürsün.
Neden?
Ya o Defne eczacı olacak. Mehmet Usta onu bizim gibilere vermez.
Verir, verir.
Vermez kardeşim. Bir sürü soru sorar, zorluk çıkartır, bezdirir seni, bezdirir.
Nasıl zorluk çıkartır ya?
Ya zorluk işte. Ya en basitinden senin şu saçlarına kafayı takar.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Defne'yi kendime istiyorum.
Bu saçlar ne böyle he? Sen bu saçlarla mı benim kızı istiyorsun?
Daha yeni ördüm, güzel değil mi?
Tövbe tövbe tövbe.
Ben onun saçlarına aşık oldum baba.
Evet.
Sen sus. Onca emek verdim, eczacı yaptım seni. Sen gidip Kadir'in çırağına aşık oldun ya.
E, çocuklar birbirlerini sevmişler Mehmet.
Evet, sevdik.
Nasıl geçineceksiniz?
İyi geçineceğiz. Hiç kavga etmeyeceğiz.
Hı hı.
Öyle değil oğlum, gelir bakımından ne iş yapacaksın diyor.
Kenya'da bizim dükkan var. Oraya eczane yapacağız.
Ne? Kenya'ya mı yerleşeceksiniz?
Evet.
Evet baba, Kenya'da eczacı açığı varmış.
Aa, ne iyi olur. Ben hiç yurt dışına çıkmadım. Biz de gider geliriz ha?
E, belki ben de bir iş kurarım orada. Rafi Kenya'da restoran iyi iş yapar mı?
Süper iş yapar.
Susun kesin. Kenya menya olmaz. Ben kızımı gurbete gönderemem.
E, tamam baba, buraya yerleşiriz.
Nereye?
Buraya baba, bizim eve.
İç güveysi olarak.
Ah, ne güzel olur. Evimiz kalabalık olur, hiç sıkılmayız.
Sen sus Şükran. Olmaz öyle şey.
Ben biliyorum, siyah olduğum için ondan değil mi?
Ben siyah beyaza bakmam, tamam mı? Ben kızımın saadetine bakarım.
Tabii canım, hem azıcık bir ton farkından ne olur?
Zaten ben onun renk tonunu sevdim baba.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Kes kes. Sigortalı bir işe girmezse olmaz.
Sigorta ne?
Aa, daha onu bilmiyor ya. Nasıl bakacak bu benim kızıma he? Olmaz, hayatta olmaz.
Ama baba.
Mehmet, kız nasıl üzülüyor baksana.
Şükran, şimdi evlenirlerse soyadı da abuk subuk bir şey olacak ya.
Evet, Defne Maranga.
İstersen kendi soyadımı muhafaza edebilirim babacığım. Defne, Başak, Maranga. Nasıl?
Olmaz, hayatta olmaz. Benim Kadir'in çırağına verilecek kızım yok. O eczacı, üniversite mezunu.
Ben de üniversite girerim, ne var bundan?
Aa, bence Rafi tıp okusun. Çok iyi takım olurlar. O reçeteyi yazar, Defne de ilacı satar.
Evet.
Gördün mü baba? Biz birbirimiz için yaratılmışız.
Kes kes. Önce gidip altı yıl tıp okusun, ondan sonra bakarız.
Tip mi?
Mehmet, kız o zamana kadar evde kalır.
Aa, hemen bir nişan mı yapsak acaba?
Hayır, istemiyorum. Benim Rafi Maranga'ya verilecek kızım yok.
Ben Defne'yle evlenmezsem ölürüm.
Ölmezsin kardeşim, ölmezsin.
Ölürüm çünkü ben onu çok seviyorum.
Zamanla geçer.
Ama aşığım.
İyileşirsin kardeşim, iyileşirsin.